Evet, MAC'ten çok güzel bir allık aldım. Mineralize Blush'larından aldım. Bunların dokularını ben çok beğeniyorum. Bu rengine de dükkanda görünce böyle bir aşık oldum. Bittim yani. Baksanıza, tam böyle bir şeker pembesi. Şeftali tonları da çok güzel. Yani allığın hepsi mübah bence. <laughs> Oldukça pigmentli ürünler. Başlıyorum. Çok güzel. Nokta atışı. Çok beğendim. Böyle çok parlak parlak durmuyorlar. Ama yanakta çok doğal bir görüntü elde ediyorsunuz. Gözenek de belli etmiyor. O bence allıkta önemli bir detay. Bu arada ilk defa sizinle deniyorum. Ama başka renklerini zaten denemiştim. Yani kalıcılıkları falan gayet güzel. Tabii ki yorumlarda belirteceğim. İlk sürdüğünüzde inanılmaz bir pigment bırakıp sonra böyle hani zor dağılma gibi bir problem yaşamıyorsunuz. Kat kat arttırarak uygulayabiliyorsunuz cilde. Bu şekilde de ben seviyorum. Makyajınıza göre ayarlayabiliyorsunuz rengi, ürünü. Yine her yerime sürdüm ama çok beğendim. Güzel bir renk. Bu rengi bence deneyebilirsiniz. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum.